Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız. dört Nisan Pazartesi on dokuz bülteni ile sizlerle beraberim. Her şeyden önce arkadaşlar şu an önemli bir nokta. Bugün enflasyon verileri açıklandı ve hafta sonu videolarımızda konuşmuş olduğumuz tartışmalar başladı bile. TÜİK verileri ne kadar doğru? Aylık bazda beş virgül kırk altı, yıllık enflasyon oranı ise yüzde altmış bir virgül on dört olarak açıklanmasının ardından ilk olarak akıllarda oluşan soru, TÜİK verileri neye göre hesaplıyor? Bu enflasyon sepetinde neler var? Bizim cebimizden çıkan para aylıkta bile aşırı değişkenlik gösterdi. Ama şu an baktığımız zaman açıklanan rakamlar gerçekle uyuşmuyor diye insanlar Twitter üzerinde gündem olmaya devam ediyor. Topluluklar oluşmaya devam ediyor. Burada bakmamız gereken nokta şu an dolar kurunun üzerindeki etkisi. Zaten ben cuma günü yayınımda pazartesi şokları diye söylemiştim. Pazartesi şoklarından ilki geldi. Enflasyonun beklenenden düşük seviyede gösterilmesi, sonrasında önümüzdeki günlerde kurdaki yük artacak arkadaşlar. Şu an bugün için belki biraz olsun nefes aldırmaya, soluklandırmaya çalışabilirler kuru ama yine söylüyorum, kur on dört seksen yedi bölgesini aşıp yukarı yönlü sert gidecek arkadaşlar. Son bir müdahale hamlesi gelir mi? Gelirse nereye kadar? on dört yirmi beş seviyesini zaten hafta sonraki videomda gösterdim. on dört yirmi beş bölgesine kadar olası bir çekilme. Tabii ki işimi şansa bırakmam diyenler ayrı tabii ki ama arkadaşlar yönümüzün net olarak yukarı olduğunu ifade edebiliriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan Ocak ayındaki söylemlerini hatırlayalım. Kur üzerindeki müsilajı nasıl aldıysak enflasyon üzerindeki köpüğü, müsilajı da o şekilde temizleyeceğiz gibisinden bir açıklaması vardı. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın Ocak ayındaki o açıklamasından sonra günümüze geldiğimizde kur on beş lira seviyesine kadar tırmanmış, enflasyon yüzde altmış bir seviyesinin üzerine çıkmış ve buradan artık daha da yukarıya gideceğini ve net bir şekilde fiyatlar ne kadar kırılırsa kırılsın, ne kadar kısılırsa kısılsın sonunda yine beklenilen hedeflere gidileceğini konuşuyoruz. Dolar yükselmiş, enflasyon artmaya devam ediyor. Şu an için ne yapmalıyız, nerelere gitmeliyiz? Cumhurbaşkanı'nın açıklaması ve bugün geldiğimiz noktaya baktığımızda gerçekten arkadaşlar faiz indirilerek bir yere gidemeyeceğimizi, enflasyonun daha da artacağını acı bir şekilde görüyoruz. Bakan Nebati Bey şu an faiz indirmeden bu işler olabiliyormuş gibisinden bir açıklama yaptı. Yani detayına da fazla bakmadım açıkçası arkadaşlar.
Yani neyi yapabilmişiz bu noktada ben de anlamadım. Yani faiz indirdik, kurdaki fiyat artışları ve bütün market ürünleri, enerji, gıda, tarım, tahıl, yani adını siz koyun arkadaşlar. Her türlü et, süt ürünleri, hizmet, sağlık sektörü, her tarafta fiyatlar üç dört katlamış durumdayken neyi başarmışız? Faiz arttırmadan faiz indirerek de bu işler oluyormuş. Neyin olduğunu anlayabilen varsa lütfen yorum kısmında açıklasın arkadaşlar. Ben de o noktayı öğrenmek istiyorum. Bu noktada gerçekten arkadaşlar kritik bir sürecin içerisinde ve eşiğindeyiz. Burada fiyatlarda geri çekilme olursa tamamen hile ve tuzaktır. Şu an yine söylüyorum arkadaşlar, yükseliş hedefim, beklentim hiçbir zaman şaşmaz, değişmez nokta. on altı yirmi seviyesine doğru Nisan ayından hareketlilik başlayacağını ve devam edeceğini konuşuyoruz. Ne zaman? Ta ki faiz artışına girilmediği sürece, hunharca faiz artışları, arka arkaya faiz artışları yapılmadığı sürece beklediğim yükseliş hareketi gelecek arkadaşlar. Olası geri çekilmede on dört yirmi beş bandına kadar baskılayabilirler. Hoş, Merkez Bankası'nın bir hamlesi olabilir. Bu noktada arkadaşlar yüzde yüz geçerliliği yok. Sadece insanları silkelemek adına bakın artık dolar düşmeyecek mantığını, özür diliyorum, dolar artık yükselmeyecek mantığını kısa vadede çürütmek, korku ve panik yarat-, panik yaratmak için belki bu ihtimale gidebilirler ama döviz satarak da bu kuru değil T L'yi erittiklerini unutmamaları lazım. Zaten aylardır, belki de yıllardır yaşadığımız maalesef sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Yani dolardaki hedeflerimizin net olduğunu, fırtına öncesi bu sessizliğin devam ettiğini, lakin bu fırtına koptuğu zaman dolardaki hareketliliği hep birlikte göreceğimizi bir kez daha yineliyorum ve altının ons tarafına geçmek istiyorum. Altının ons tarafında arkadaşlar daha önce belirtmiş olduğum, çizdiğim bir düşen trend alanı vardı. Bu trend alanının altında bir türlü kalamadık. Üstünde oyalanıyoruz. Bu bölgedeki oyalanma devam ettiği sürece fiyatlamalardaki olasılık da düşüyor tabii ki arkadaşlar. Hangi olasılık düşüyor? Tabii ki burada herkes bekliyor ki düşsün, düşükten alalım, daha aşağı seviyelerden maliyetlenelim. Elbette bu seviyeleri bir şekilde yakalamaya çalışacağız. Yani özellikle gram altın tarafında dokuz yüz lira seviyesinin altına düşürücü bir hamle gelirse bunu değerlendirmek çok güzel bir hamle olabileceğini, sekiz yüz seksen dokuz yüz bant aralığındaki bir fiyat aralığına fiyatlar çekilirse çok güzel bir alım fırsatı olabileceğini biliyoruz. Daha önce buraya bir iğne mumu attı arkadaşlar sekiz yüz seksen dört bölgesine. Bu iğne attığı yere kadar düşüşünü tamamlayabilirse keşke diyorum ben. Her zaman derim keşke düşsün arkadaşlar. Fiyatlar düşsün ki daha sağlam yerlerden daha sağlam şekilde alımlar yapalım. Ama tabii ki bu yüzde yüz düşeceği anlamına da gelmiyor. Ama benim bir bildiğim nokta şu arkadaşlar. dokuz yüz kırk hattının üzerinde kalıcı olduğumuz sürece ilk etapta bin elli bölgesine kadar sert bir yükseliş yaşayabileceğimiz ve büyük bir potansiyelin olduğunu gram altında şu an için yineliyorum ve söylemeye devam ediyorum. Çünkü arkadaşlar gram altın için şurada baktığımızda Şubat'ın sonundaki fiyatları ben hep örnek veriyorum sizlere. Şubat'ın sonundaki fiyatlar bakın ya arkadaşlar çok net ya, sekiz yüz elli, sekiz yüz elliden Geldik. dokuz yüz altmış sekiz bölgelerini gördük. Yani yüz lirayı geçen bir yükseliş hareketini geçtiğimiz ay içerisinde gördük. Bugün fiyatlar bin liranın üzerine çıksa bu ay içerisinde, bu ay başında dokuz yüz on T L olan fiyatlar da yüz lira yükselmiş olacak. Yani geçen ay gibi yüz liralık tepe zirve noktası yapıp tekrar geri çekilme yaşasak bile ay kapanışını dokuz yüz elli T L'lerin üzerinde ve ay içerisinde kar realize ettiğimiz bölgelerde bin elli seviyelerinde ortalama olarak yakalamamız gerektiğini düşündüğümü sizlere bir kez daha aktarıyorum arkadaşlar. Burada net olmak lazım, aceleci olmamak lazım. Hani yükselmiyor diye bir grup var, o gruba kulak asmayın arkadaşlar. O gruba niye kulak asmayın? Çünkü Şubat ayındaki fiyatlara bakmadan bugünü konuşursanız olmaz. Ocak ayındaki fiyatlara bakmadan bugünü konuşursanız olmaz. Yükseliş devam ediyor. altı yüz elli T L'lerden, altı yüz T L'lerden bugün dokuz yüz on T L'de fiyatlanmış bir gram altın var. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Yükseliyor. Gerçekten de yükseliyor. Burada arada al sat yapan kardeşlerim için, yeniden değerlendirmek isteyen kardeşlerim için fırsat noktalarını, fırsat görebileceğimiz noktaları yakalamaya çalışıyoruz. Hep dedik sekiz yüz seksen bölgesi, bu bölgeye doğru geri çekilişlerde ki özellikle dokuz yüz T L'nin aşağısındaki her kalışında parçalı değerlendirilebilir diye. Belki de arkadaşlar bugün için dokuz yüz on liradan alan da kar edecek, belki de zarar edecek. Bu noktada zaten bu piyasada her an her fiyatlama gelebilir. Lakin bu, yani zarar etme olasılığı nasıl olur yüksekten alıp da zaman vade olarak biraz geride kalabilirler. Ama şu anda baktığımız zaman özellikle yüksek fiyatları dokuz yüz altmış sekizlerden dokuz yüz onlara kadar düşmüş gram altında fiyatı uygundur. Bir nebze daha gevşemeyle sekiz yüz seksen bölgelerini yakalayabilirsek çok güzel olur. Yani parçalı al satın ne derece önemli olduğunu burada bir kez daha anlıyor ve görüyoruz diyebilirim arkadaşlar. Gümüş için ise yine aynı şekilde belirttiğim gibi on bir on bölgesine geri çekilmeler parçalı şekilde alım fırsatıdır. Aşağısındaki kapanışları günü geldiğinde elbette daha net bir şekilde konuşacağız ama şu an için özellikle daha önce vermiş olduğum yükseliş bölgesi bu alanın üstüne çıktığı zaman tutulmaz dediğimiz on yirmi bölgesinin üzerinde bakın nerelere gelmişiz. Şu an on bir on seviyesinde tutunduğu sürece bu bölgelerden destek bulur ve yükseliş başlar. Lakin on bir on bölgesinde tutunamadığı sürece tekrar arkadaşlar on buçuk on altmış seviyelerine kadar bir fake hareket yapması da gündeme gelebilir. Net konuşmak gerekirse gümüş tarafında özellikle parçalı alsat yapanların kazanabileceğini bir kez daha söylüyor ve anlatıyorum. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hayırlı iftarlar, hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.